Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ve operatörlü ekskavatör, altmış iki kamyon şoförü, görevli ve gönüllü şoförler olan dört dozer, sekiz ekskavatör, dört loder, bir bekoloder, bir lowbed. Vatandaşlarımızın belediyemize teslim ettiği tüm yardımlar yine belediyemizin organizasyonunda bölgeye emanetlerin gerçek sahipleri depremzede kardeşlerimize ulaştırılmıştır. Kahramanmaraş merkezli ve on ilimizi etkileyen deprem felaketinde kaybettiğimiz canlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ülkemize geçmiş olsun, milletimizin başı sağ olsun. Milletçe yüreklerimizi dağlayan deprem felaketi sürecine ilişkin şehir olarak, belediye olarak yaptıklarımızla ilgili sizleri kısaca bilgilendirmek istiyorum. Asrın felaketi olarak nitelenen deprem sonrası başlattığımız dayanışma seferberliği kapsamında Altınordu Belediyesi olarak Başkanımız Sayın Aşkın Tören'in öncülüğünde tüm ekip ve ekipmanlarımız ile Adıyaman Gölbaşı'na adeta üs kurduk. Depremin ilk saatlerinden itibaren ülke olarak yediden yetmişe tek yürek olduk. Milletimizin başlattığı bu büyük dayanışma hareketinde Altınordu Belediyesi olarak tüm hemşerilerimizle, tüm şehrimizde kenetlenerek biz de yerimizi aldık. Başkanımız Sayın Aşkın Tören'in yaptığı yardım çağrısına akın akın belediye yardımlarını getirerek karşılık veren tüm hemşerilerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımızın belediyemize teslim ettiği tüm yardımlar yine belediyemizin organizasyonunda bölgeye emanetlerin gerçek sahipleri depremzede kardeşlerimize yirmi sekiz tır gıda ve ihtiyaç malzemesi, on altı tır yakacak olarak ulaştırılmıştır. Deprem felaketinin hemen ardından Afet Koordinasyon Başkanlığı'nca Adıyaman Gölbaşı bölgesinin koordinasyonunda görevlendirilen Başkanımız Sayın Aşkın Tören, meclisimiz, belediyemiz ve şehrimiz adına ilk günden bugüne Adıyaman ve Gölbaşı'nda çalışmalarına ara vermeden devam etmektedir. Deprem yaralarının sarılması için devlet millet el ele verdiğimiz bugünlerde ordumuz, Altınordu'muz adına bölgede canla başla çalışan Başkanımız Sayın Aşkın Tören'in sevk ve idaresinde belediyemiz iki yüz doksan bir personelle yüz on yedi iş makinesi ve araçla bölgede e, ayağa kaldırılması adına gece gündüz tüm ekipleriyle birlikte çalışmalarına devam etmektedir.
Başkanımız Sayın Aşkın Tören'in ekiplerimizden oluşturduğu görev gücüyle bölgede arama kurtarma, insani yardım, enkaz kaldırma, altyapı, geçici barınma alanları, konteyner kent kurulumu, kent temizliği, yirmi dört saat sıcak yemek, temiz su temini, mobil sağlık hizmeti, sokak hayvanlarının beslenmesi hizmetlerini kesintisiz bir şekilde sürdürüyoruz.
Arazi İşleri Müdürlüğü'nün beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun elli üç, elli üçüncü maddesinin son fıkrasındaki belediye sınırları dışında yangın ve doğal afetler meydana gelmesi durumunda bu bölgelere gerekli yardım ve destek sağlayabilir hükmü ve on sekizinci maddenin G bendi gereğince Adıyaman Belediyesi ve Adıyaman ili Gölbaşı İlçesi ili kardeş şehir ilişkisi kurulması talebine ilişkin yirmi üç sıfır iki iki bin yirmi üç tarihli ve kırk sekiz bin altı yüz on yedi sayılı teklifi.
Okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Çok sağ olun. Yani biz bu kadar düşünüldüğümüzü, bu kadar değerli olduğumuzu burada hissettik. Yani bir hafta boyunca, hatta on beş gün boyunca telefon yapamadık, geldik buraya. O sağ olsun belediyeyi aradı, o bildirdi böyle böyle depremzede ailem var. Sağ olsun ev sahibi de e, sanırım iki saat önce verdim diyor. İmam Hatip kucak açtılar bize. Oturduğumuz yerde kırtasiyeyi aradı. Çanta şeyine kadar ayarladılar hemen. Çok sağ olsunlar. Hatta öğrencimize e, ben ilk geldiğimde herhalde on gün durur giderim dedim ama artçılar da bitmedi. Bitmedi. E, buradaki sıcak ben Hadi
Şaşkın.
Aklı orada kaldı.
Evet.
Sen burada mı oynuyorsun?
Kameraya bakıyor. Yok yok, ben biraz şey oldu.
Burada. Eğer
Kaçtı. Ne istiyor?
Ee, Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak e, bölgede yaşanan büyük afetten sonra e, orada e, zarar gören depremzede kardeşlerimize kucak açmak tabii ki bizim e, bir görevimizdi. İlk günden itibaren bölgeye ulaştırdığımız arama kurtarma ekiplerimizden, e, sosyal yardım ekiplerimizden itibaren sürekli bölgeyle bir şekilde e, ilgi ilişkili olduk. Bu arada ilimize e, misafir olarak gelen e, kardeşlerimize de e, Evimiz Yuvamız Olsun kampanyasında kucak açtık Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak. E, her türlü ihtiyaçlarını psikososyal e, destekten itibaren her türlü ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. E, bu çerçevede yirmi ailemiz şu anda e, bizim direkt Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak e, yardımcı olduğumuz, e, hasbihal ettiğimiz, sohbet ettiğimiz, kucaklaştığımız ailelerimiz. E, aynı şekilde de yine e, gelecek olan kardeşlerimiz için hayırsever e, vatandaşlarımızla birlikte yaraları sarmaya, e, bir nebze de olsa e, acıları hafifletmeye çabalıyoruz.
Yani Ordu'ya adım attığımız ilk günden bu yana e, çok sıcak karşılandık. E, tüm ihtiyaçlarımız ivedi şekilde giderildi. E, çocuklar e, gelen hediyelerle o e, enkazdan gördükleri şeylerden çok çabuk unuttular. Çok teşekkür ederiz. E, gerçekten evim evim olsun, evimiz oldu burası. Çok mutluyuz. Hiçbir eksiğimiz yok. Çok şükür, teşekkür ederiz.
Nasıl çıktınız? Aileden vefat eden var mı? Onu anlatır mısınız?
Çok şükür yok. E, giriş katlarda sayarsak on üçüncü katta e, bu e, acı tecrübeyi edindik. Çok zor geçti. E, binadan inebildiğimizde binamızda kimse yoktu. İki gece araçta uyuduk. Üçüncü gün e, ekmeğine suyuna ortak olmayalım dedik. Aracımız var, en azından Antep'ten çıkalım dedik. Kardeşim burada okuyor ilahiyatta. Onun yanına geldik. Sağ olsun e, bir dairede on altı kişiydik, sığmadık. E, belediyemize başvurdu. Belediyemiz e, ertesi gün hemen bu daireyi bize tahsis etti.
Ee,
Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Pankek yapacağız. Siz karıştıracaksınız. Malzemelerini siz bulacaksınız. Sonra da yaptığımız şeyi beraber yiyeceğiz. Evet, harika değil mi?
Berna ablamla kardeşim.
Harika bir çizim yapmışsın. Hepsini dinleyeceğim şimdi kim olduklarını. Seninki de bitti mi Zehra?
Bitti, evet.
Şimdi.
Babam.
Tamam, yazalım. Beraber. Baba bu.
Annem.
Kollarımızı böyle öne doğru. Diğer elimizi böyle göğsümüze tutalım.
Bu, bu nedir sence biliyor musun? Bunu hiç gördün mü hayatında?
Yok, görmedim.
Bak bunda ne yapıyoruz biliyor musun? Hani patatesler kızartır ya, fritöz. Bunu böyle koyarız. Sonra tostumuzun yanına tabağa koyarız değil mi canım? Kurabiye yapabilir misin?
Evet.
Tamam, koyuyorsun tepsiye. Tepsiye koyduktan sonra nereye götürürüz? Fırına.
Sen mutfakta gördün. Öğretmenin sana tanıttığı malzemeleri.
Hadi gel bir tane.
Çiz, tamam mı? Hadi bakalım. Bekliyorum.
Kaşıkla ne yaparsın sen masaya oturduğunda?
Masaya oturduğumda besmele çeker, kaşıkla gibi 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 başlarım.
Tamam, çorba içersin, pilav yersin, makarna yersin değil mi? Bu çatalla daha çok ne yaparsın? Çatalla çorba?
Salata alırsın.
Salatayı koyarsın, evet alırsın. Tatlını koyarsın, alırsın.
Turşu işte.
Turşu koyarsın. Peki çorbayı bununla içebilir misin? Çorbayı. Evet, içelim. Umut, çayın geldi. Afiyet olsun. Sonra sıra Buğra'da. Biraz şöyle sıyıralım. Aferin. Dök bakalım. Tam ortada. Muhteşemsin. Tamam. Bunun içine koyabilirsin şimdi. Aferin. Şimdi pişecek.
Tamam.
Çak. Aferin sana. Tam olacak.
Onun içine dökeceksin. Bir arkadaşım ne koyacağız? Serap. Dök bakalım.
Ne istedin?
Masaya ne vereceğim biliyor musun? Teşekkür ederim. Bir tane çay var.
Evet, geliyor.
Evet, geliyor. Defterleri kaldıralım. Değil. Hı hı. Bitireyim mi? Tadına bakacak mısınız? Hı? Tamam. Umut ne durumdasın?
Geldi.
Harika. Çok güzel olmuş. Heh, şimdi böyle koyalım Umut'cum. Diyor bunu.
Dolaba koysam olur mu bunu böyle? Yer var mı? Şurada var. Ne istiyorsunuz?
Pankek alabilirim.
Tamam, bir tane pankek istedi.
Ben de pankek alacağım.
Beraberinde de çay istiyorum.
Tamam. Tamam.
Ablacığım, çay, çay istiyorsan. Teşekkür ederim ablacığım.
Tamam.
Evet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Alkışlayalım arkadaşımızı.
Gel. Vay çok geldi. Canım gideyim ben.
Afiyet olsun.
Öpmeli. Ben canım gidebilirim.
Ablacığına ver. İçeri girmiyoruz artık. Buraya koyuyoruz. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Dokuz, dokuz. Ay,
Benim tırnak büyüdü.
Etkinlik amacında maksadımız onların el becerilerini, ince kas motorlarını geliştirmek olduğu için çeşitli peçetelikler yapıyoruz. Aynı zamanda böyle bardaklar üzerine e, toplar koyup onların dengeli bir şekilde geçirmelerini sağlıyoruz. Ve böylelikle ellerindeki titremeyi dengelemelerini sağlıyoruz ki onlar da toplum içerisinde karışabilsin. Aynı zamanda artık güne egzersizle başlamayı öğreniyoruz ki o esnada da bütün kas motorlarının çalışmasını hedefliyoruz.
Aynı zamanda kaliteli zaman geçirmelerini istedikleri için eğlenceli müzikler açıp eğlenmelerine, mutlu olmalarına sebep olmaya çalışıyoruz.
Burada mutfakta artı bir öndeyiz biz. E, çocuklarımızla birlikte e, onlara sorumluluk vererek e, güzel projeler e, gerçekleştiriyoruz. Onlarla birlikte mutfakta kahvaltı hazırlığı, servis, müşterilerle birlikte e, tabak götürme, işte borç alma gibi işlemler gerçekleştiriyoruz. E, onlarla beraber e, burada yaptıkları şeylerle e, evde de daha iyi şeyler yapıyorlar. Az da olsa sorumluluk vererek onları topluma kazandırmaya çalışıyoruz. Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'e bu fırsatı bize verdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.